Merhaba arkadaşlar. Bugün benim İbrahim ve Murat'a bir sürprizim var. Ama bu meybuzları İbrahim'in bugün yememesi gerekiyor. Duymaması gerekiyor, bunları aldım. Ben şimdi bunları alıp dolaba koymam lazım. Aa, İbrahim geldi. İbrahim, onları bugün yememen gerekiyor anneciğim. Çünkü sen hastasın.
Ama yemek istiyorum.
Hayır, bugün meybuz yok Murat ve sana bugün yok. Tamam mı anneciğim? Bugün yemeyeceksiniz. Hadi yerine geç anneciğim. Benim biraz işlerim var. İşlerimi halletmem gerekiyor. Tamam mı anneciğim?
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi de. Kaçalım. Hadi, hadi söyle. Annem bizi görmüyor. Ah. Git, git, git.
Aa arkadaşlar, meybuzları dolaba koymayı unuttum ben işe dalıp. Aa, meybuzlar yok. Yoksa tahmin ettiğim gibi ise yandım ben. Nereye bıraktım acaba ben ya? İbrahim mi aldı yoksa kapının arkasındalar mı? Masanın altındalar mı? İbrahim! İbrahim! Meybuzları alma. Aa, inanmıyorum sana. Ben sana ne demiştim İbrahim? Meybuz canavarları. İki kurt da buraya girmiş. Meybuzları almış yiyorlar arkadaşlar. Bakar mısınız ya? İbrahim, ben sana ne demiştim ama?
Yedik.
Nasıl aldın o meybuzları sen?
Sen gittin, ben de Murat'a dedim. Ya gittik meyveleri aldık, oranın içine girdik.
Afiyet olsun İbrahim, tamam mı? Afiyet olsun. Çok güzel söz dinliyorsun. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.